Kulübe gidecek hiç halim yok. Yanına kulüpte gideriz. Şu anda kulüpte keyfim yerine.
Eve gidiyoruz arkadaşlar, eve.
Arkadaşlar şu an eve siktim gidiyoruz.
Eve gidiyoruz. Yani
Arkadaşlar Arda Arkadaşlar
arkadaşlar yani inanılmaz eğlendik, bakmayın yani. O, o yarışma dışında eğlendik.
evet. Yarışmaya geldik iPhone üç Pro, iPhone on dört dışında kanka. Ay kanka diyorum.
Yalnız arkadaşlar inanılmaz bir döner, bir bomba, böyle bir lezzet yok.
Evet. Kanka eğer al yeseydim amına koyayım. Ben yutamadım.
Var ya bombadan arkadaşlar yemin ediyorum size söyleyeyim mi? En az kırk elli tane yardım.
Ben de yerdim. Ben de ama bak yerdim. Bak beni düş. <laughs> Ben de yerdim.
Diyorum ya. Çok paranız olacak her gün Alsancak'a gelin.
Al.
Ama barlar sokağına girmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bak beni dinleyin, barlar sokağına girin. Orada.
Kesinlikle barlar sokağına girmeyin.
Arkadaşlar biz İzmir'e ilk defa geliyoruz yani.
İzmir'e değil Alsancak'a.
İzmir'e değilmiş bak. İzmir'e ilk defa.
Buralar restoranlar işte, lüks arabalar var. Bakın.
Şu anda konusu keyfim yerinde.
Arkadaşlar burada size yemin ediyorum hafta sonu var ya, millet içki içmek için şey, buralara yatıyor.
Evet.
Siz bilmiyorsunuz da.
Sen yuvar yuvarlanır mı yerde? Şu an ben iyi değilim. Şu tarafa doğru gidelim. Kanka. Evde. Gecenin vaktinde. Arkadaşlar merak etme, kafam güzel değil.
O indirim yapan abiye de Allah razı olsun.
Evet, indirim yap.
Yemin ediyorum arkadaşlar altmış liraydı. İkisini kırka verdi. Düşünün yani.
Tabii.
Ama öyle böyle değil yani, kocaman.
Kanka şuradan yürüyelim. Gel Allah'ını seveyim şuradan.
İlker abi bile bize otuz kırka veriyor.
Allah'ım ben. Mısır alalım mı lan? Popcorn.
Ya sonra alırım ben sana.
Yumurtaymış kanka.
Hadi gidelim hadi daha.
Kanka yumurta amına koyayım, o ne? Ha, yumurta.
Hadi hadi gel tramvaya binelim çabuk.
Şuradan gidelim Allah'ını seveyim.
Bugün artık para harcamayacağım, hadi yürü gidelim.
Tamam harcama, barlar sokağına gidelim ya.
Ya hadi.
Barlar. Yo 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 biz yedik abi sağ ol.
Ya yürü abi yürü.
Çek beni götür buradan. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Şu, şu mekana girelim oturalım. Söz gideceğiz.
Ya hadi geç kaldık.
<laughs> Tamam.
Tramvay kapanacak, on ikiye geliyor saat, yürü.
Adam
Ya gülme hayat, hadi yürü.
tamam.
Burası da mekanmış herhalde. Bravo.
Evet.
Birader bak bira içiyor millet.
Ay, Adem düzgün yola gerek gel.
Ama az kişi var. Buraya da güllü geliyormuş bak. Bunu dinlemezsin sen.
Ben dinlerim aga be. Güllü mü geliyor cidden?
Evet.
Okey.
Abi vallahi tramvaya yetişmezsek annem evde canımızı çalacak bana.
<laughs>
Tramvaya yetişmemiz lazım, anla yani halimize. Arabamız yok yani.
Adam
Bak.
Yürü Allah'ım.
Tramvay ileride mi abi? Tramvay.
İleride abi. Cami durağına gidin. Cami durağına. Alsancak.
Araba olsa kalırdık da araba yok.
Kalırdın biliyorum ben seni kal. Ay ben içmek istiyorum ya ben.
Yürü ya. Yok araba yok diyorum, yürü.
Kadın
Bir gün ehliyet alırsam söz.
Yürü çek beni. Elle dalacaksın.
Üç bin lira ver alayım.
Kafam yürü yürü. Yürü yürü. Şu an iyiyim. Beni tutmana gerek yok. <laughs> Abi ya. Aa.
Bak kapalı.
Ona girip oturuyorum.
Bu arabanla geleceğim. Buraları da otoparka bırakıyorsun. O da para.
O da para.
otuz kırk kaç saat istiyorsan. Millet bak taksiyle dönüyor buradan.
Evet.
Yasak.
Allah'ın seni. Gel şuradan gideceğiz kanka.
Soralım önce hadi. Bekle. Abi tramvay nerede?
Tramvay mı? Buradan sağ yap ya da Gündoğdu'dan dümdüz karşıya doğru yürüyün.
Kanka.
Yakın mı?
Söyleyin götür.
Nereden yakın?
Şuradan yakın.
Aynen buradan da yakın.
Ya abi geç kalacağız kalacağız burada ya.
Hadi korku evine gireceğiz kanka. Sinir bizi korku evine.
Ya hadi yürü annem.
Kanka kamerayı bana versene.